Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere yeni güncellemede yeni eşyalar gelmiş. Onları tanıtacağım. Birazcık geç oldu, affedersiniz ama olsun yani. <laughs> Geç olsun güç olmasın, değil mi? Neyse girelim. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım. Bunu alalım. Böyle bir şey gelmiş bu arada. Çok güzel, çok tatlı. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi şu yeni gelen şeyleri deneyelim. Yani şeyler derken yeni aldığım eşyaları deneyelim. Evet. Evet, çok tatlı oldu. Evet. Çıkalım. Ha bir de yeni aldığım şu şey deneyelim. Yeni aldığım şu neydi? Ya, oyun konsolu mu ne, onu deneyelim. Ha bakın bu. Evet, çok tatlı. Evet arkadaşlar, şu yeni sallanan saç gelmiş. Ben onları alacağım. Alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. Şimdi deneyelim. Evet. Aldım, şimdi deneyelim. Evet, giriyoruz. Şöyle. Giyinelim. Üstünü ben şey giymek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle. Giyelim arkadaşlar, bakın. <clears throat> Sonra bakın şunu takalım. Gözlüğü çıkartalım. Evet. Çanta olarak bir şey takmayalım. Şu şeyi de çıkartalım. Evet. Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu bence. Şimdi şu şeyleri deneyelim. Yeni aldığımız eşyaları. Nerede?
Yok. Nerede? Heh, burada. Evet arkadaşlar, bakın. Evet. Hı. Evet, atalım. Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.